Değerli izleyiciler, Türk Karate TV'den selamlar, saygılar. Hakkı Başar Spor Salonu'ndan 9 yaş bay kata final maçını izliyoruz. Hayli çekişmeli geçti. Bayanlardan sonra bay finali de izliyoruz. YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin. Kangudai ile başladı kırmızı köşe. İkisi de aynı kulübün sporcusu Türkiye. Görüyorsunuz, evet, seyirci tıklım tıklım. Hayli bir kalabalık ortam ama o kadar da güzel bir ortam değerli izleyiciler. Her daim karatenin yanında olan Türk Karate TV final maçlarını yayınlamaya devam ediyor. 9 yaş final katasını çizdi. Kırmızı köşe. Mavi, bakalım mavi köşe hangi kata çizecek? Evet değerli izleyiciler, görmüş olduğunuz gibi mavi köşede geliyor. Doğru katarlar ikisi de. Anna katasını çiziyor.
Beraber izleyelim bakalım sizinle birlikte değerli izleyiciler, bakalım. Kırmızı köşe mi, mavi köşe mi? İki kulübün sporcusu centilmence gördünüz. Ankara bölgesi. Evet, kırmızı köşe 4-1 aldı. Final müsabakası. Canlı yayınımız devam edecek. Öğlen arası verilecek. Daha sonra devam canlı yayınımıza değerli izleyicilerimiz.